Bugün sizlerle birlikte yeni karakterimiz Boom arkadaşlar, bu karakterin adı Eve miydi ne? Evet, Eve. Ve Bot 1 vs Eve. O zaman başlayalım. Abone olun ve like atın. Zil butonunu kırın. Bakalım yenebilecek mi boğucuk? Arkadaşlar iki video yapalım. Bugün bir de Bo'nun kostümü geldi. Onun kostümünü de görelim. Hoppa. Arkadaşlar vallahi size Brawl Stars Nus Brawl oynuyorsanız çok iyi bir tercih. Oo, oo, kaç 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 kaç. Hoppa. Ama kaçmayacağım ulan, gel. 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 Şuraya da bir tane daha. Bak onu bir kes. Seni doğrarım çocuk. Ne oldu? Ne oldu? Al. Al bakayım. Al buraya koyuyorum ben bir daha. Ha. He ne yapacaksın? Oo, şuna bak, bota bak. Adam taslıyor da. Şşş, ona vurma lan. Ona vurma oğlum bak. Ah, onlara vurma, onlar benim yavrum. Çocuklar saldırır. Wow. <coughs> Gel buraya. Gel buraya. Hayır. Öndeyiz. Öndeyiz. Şunu şuraya at. Arkadan gelin çocuklar. Çocuklar. Oğlum olabilir lan. Basın çocuklar. Hedef orası. Tamam abi. Onlar konuşmuyor, ben onları konuşturuyorum. Hadi son öldürürsek iyi. Çıktı beyler. Çıktı çıktı çıktı. Oo. İşte bu. 15 yaptık. Boom. Arkadaşlar şimdi Bo'nun kostümünü inceleyelim. Onu hiç denemedim. Sizlerle Bo'nun kostümünü deneyelim. İşte karşınızda güzel Bo. Da Bo'nun da şeyini koyalım ya. Şimdi başlıyoruz. Bu neymiş? İsmi Arı mı? Evet, Arı Bo. Bir de onu deneyelim arkadaşlar. Oha. Normalde konumuz evdi. Öyle. Öylesine yok. Oğlum karşıya da yani mek vermezsin.
İnceledik bu başlığına da inceledik. Ha. Dilim uyuştu. İnceledik. Oo, Mek ne oldu lan? Gel. Ha. Alırlar seni böyle. Adam ola. Oo, geliyor geliyor. Bak oğlum abine bak. Bu senin abin. Sen daha çocuksun lan. Kendine gel. Dur lan, bu nereye gelir? Şuraya koyalım. Aha geliyor. Geldin. Hoş geldin. Oha 9 santim bak. 9 şey kaldıydı. Gel oraya. İşte bu. Oğlum bu çocuk yiyor lan. Hepsini buraya koyalım. Gel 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 gel. Kesildin. Ben bunu şuraya koyayım da bu öldürmesin. Dur lan. Sakın abi olma. Buraya atayım ki ortadan geliyor. Ortadan geliyor. Oğlum ben bunu kıstırdım lan. Oğlum bu abi olmuyor lan. Abi ol gel lan. Bana abi ol gel. Şimdi oraya gelecek. Hayır, dur dur. Açıklayayım. Hı, tamam. İşte bu. Ultini insan kullanır ya lan. 4 dakika oldu videoya. Hayır, işte bu be. Bu. 5 dakika oldu videomuz, iyidir. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz ben.